2023-2024 sezonu sona erdi ve pek çok yerden soruyorlar. Murat Fevzi, bu sene hakemler nasıldı? Bu sene hakemler tribünlerin dediği gibi futbolun katili miydi? Veya hakemler futbolun katili olabilir mi? Olamaz. Hiçbir Avrupa Ligi'nde olmadığı gibi bizde de olamaz. Ancak hatırlayın, 8 Mart 2022'de Türk hakemlerine itibar suikastı düzenlenen Ferhat Gündoğdu döneminden sonra daha kötü bir dönem yaşar mı hakemler dedik. Bu sene keşke dilimi ısırsaymışım dediğim bir sezon yaşadık. Daha ne olabilir ki'nin çok çok fazlası oldu. Ne oldu? Türkiye'de elit kategorideki hakemimiz Halil Umut Meler sahada bir kulüp başkanı tarafından dövüldü. Yere düştü. Kulüp başkanının yandaşları tarafından vücuduna ve yüzüne tekmelendi. Hakemler Türkiye tarihinde ilk kez bir tepki gösterdi. Maçlara çıkmama kararı aldı. Bir hafta maçlar oynanmadı. Küçümsediler bunu. Bence tarihi bir olaydı. Devrimdi. Hakemlerin hiçbir zaman yapmaya cesaret edemedikleri bir şeydi. Bu başarıldı. Neler oldu başka bu sezon? MHK eğitim semineri sızdırıldı ve orada da ak koyun, kara koyun belli oldu. Niye diyeceksiniz? Performanslar itibariyle Tolga Özkalfa'nın VAR sorumluluğundan uzaklaştırılması gündeme geldi. Bu konuşuldu. Halbuki federasyon sitesinde Tolga Özkalfa VAR sorumluluğundan istifa etti denmişti. Seminerde şutlandığı ortaya çıktı. Kamuoyuna yalan söylendiği ortaya çıktı. Son iki sezonda Mehmet Büyükekşi döneminde 3 kez Merkez Hakem Kurulu değişti. Bu niye önemli ve niye futbolun katili hakemler değil? Şundan dolayı. 2000 yılından 2024 yılına kadar 24 senede 20 kez Merkez Hakem Kurulu değişen bir ülke olabilir mi? Olabilir. 20 kez yöneticisi değişen hakemler başarılı olabilir mi? Performansı iyi olabilir mi bir ülkede? Olamaz. Hakem yetişir mi? Yetişmez. Hakem tecrübe kazanabilir mi? Kazanamaz. Avrupa'da böyle mi? Tabii ki hayır. Dolayısıyla 20 senede, 24 senede 20 merkez hakem kurulu değişen bir ülkede bu sezonki performanslar bence gayet iyi. Federasyon sitesinde yine geçen sezondan gelen gelenek olarak bazı hakemlerin sezon sonuna kadar dinlendirileceği, bazı hakemlerin sezon sonuna kadar görev alamayacağı gibi gizemli duyurular yine paylaşıldı. Ali Şansalan gibi bu sezon 20 maçta düdük çalan bir hakem, sezonun en iyilerinden bir hakem, 2021'den bu yana Fenerbahçe maçlarında yine görev almadı. Sezonun en iyilerinden biri ama büyük takımlardan bir maçında görev alamıyor. Galiba yapay zeka Ali Şansalan'a küsmüş. Yapay zeka görev vermeyi unutmuş. MHK talimatları bu sezonda yine hakemleri yok etmek üzere güncellendi, değiştirildi. Bunlar yetmezmiş gibi bir şekilde hangi maça kimin atandığının bilinmediği, Federasyon sitesinde paylaşılmadığı yabancı gözlemciler geldi. Ve hangi hakeme, hangi maçta hangi yabancı gözlemcinin atandığını hiç kimse bilmedi. Bizler görmedik. Ama hakemlerin notlarında %50 oranında etkisi oldu. Merkez Hakem Kurulları 24 senede 20 kez değişirse başka ne olur derseniz hakem yapılanması, hakem yetiştirmesi olmayacağını söylemiştim. Daha kötüsü şu. Geçen sezon FIFA kokart takan hakemler bu sezon TFF 1. Lig'e düşürüldü. Yaşar Kemal Uğurlu, Erkan Özdamar. Böyle bir hakem sistemi olabilir mi? Düşünsenize bir sene önce uluslararası platformlarda maç yönetiyorsunuz. Ertesi sene TFF 1'in yolunu tutuyorsunuz. Bu da hakem plansızlığımızın, sistemsizliğimizin net bir başka kanıtı. Sezon ilerledikçe kulüplerin sesini kesmek için yeni yeni önlemler alındı. VAR kayıtlarının, VAR müdahalesi yapılan pozisyonların ses kayıtlarının açıklanmasına karar verildi. Ama sadece müdahale yapılanların. Biz neyi merak ediyorduk? Ya hakem böyle bir karar verdi. VAR neden müdahale etmedi? Aslında bütün kamuoyunun merakı müdahale edilmeyen pozisyonlardaydı. Ama dostlar alışverişte görsün. Biz veriyor muyuz? Veriyoruz. Neyi? Zaten somut, çok bariz hakemlerin müdahale edip gördüğü, kaçırdığı, VAR'ın müdahale edip kaçırmamasını sağladığı pozisyonların ses kayıtlarını verdik. Mete Kalkavan gibi elimizde nadir tecrübeli kalan hakemlerden biri Trabzonspor'un isteği nedeniyle kariyerine son verildi. Ali Palabıyık bu sezonun başında yine kulüpler istemiyor diye hem de FIFA birinci kategorideyken hakemliği bıraktırıldı. Bu sezonun yine damga vuran olaylarından birkaçı. Avrupa liglerinde bir sezonda en üst lige bilemediniz bir, hadi olsun iki, çok sıra dışı performans varsa 3 hakem yükselir. Bizde kaç hakem yükseldi Süper Lig'e? Son bir senede geçen sezondan bu sezon 13 hakem terfi etti. Ligin tecrübe yaşı düştü. Ligin yeni yeni isimleri oldu. Dolayısıyla çok tecrübesiz, yetenekleri kısıtlı, vasat bir kadro Süper Lig'e yükseltildi. Bir sezonda 13 hakem en üst lige çıkar mı? Burası Türkiye, burada çıkar. Avrupa'da çıkar mı? 5 büyük ligde. 5 senede 10 senede anca bu kadar sayıda çıkar. Çünkü herkesin bir eğitimi, planı, stratejisi var. Bizim neyimiz var? Sürekli 9 kişilik Merkez Hakem Kurulu'nu değiştiren mükemmel bir yapımız var. Yeni yeni adetler peşinde koşuldu. Dünyada hiçbir örneği olmayan VAR kadrosu belirlendi. 10 kişiyle koca lig yürütülmeye çalışıldı. Çok doğal ki olmadı. Takımlarla hakemler artık akraba oldu. Bunların sancıları oldu. Baktılar ki olmuyor. Tekrar bütün hakemlerin Avrupa'nın her liginde olduğu gibi bütün hakemlerin VAR odasında görev yapabildiği Olması gereken düzene dönüldü. Yabancı var, yabancı hakem, hakem değişim programı diye son 2 senedir dillendirildi, dillendirildi. Nihayetinde geçen sezon hiçbiri olmadı ama bu sezon bıçak kemiğe dayanınca baktı ki olmuyor, yabancı varlar gelmeye başladı. Yabancı gözlemciler de gelmişti. Yabancı varlar da ligin son bölümünde görev aldılar. Yabancı hakem gelir mi tartışması böylece kısmen noktalanmış oldu. Ve nihayetinde yarı otomatik offside teknolojisine geçildi. Yarı otomatik offside teknolojisi de 20. haftadan itibaren uygulanmaya başlandı. Bununla ilgili de Arsene Wenger yöntemi mi yoksa direkt milimetrik standart offside sistemi mi? Bunun arasında çok tartışmalar oldu ama şu anda yarı otomatik offside sistemi parmak ucu farklarla offside'ı kendi ligimizde de belirlemeye başladı. Bütün bu sezon değerlendirmeleri, bu kalemlere baktığımızda hiçbir Avrupa ülkesinde bu kalemlerin onda biri hiçbir sezonda yaşanmazken biz bunları bir sezona sığdırmayı başardık. Ve nihayetinde hepsi bu kadar kötü senaryonun dışında küçücük bir artı da söylemekte fayda var. Hakem Akademisi belki de Türk futbolunda hakemliği kurtarmak için isimlerden bağımsız olarak kimin geldiği, kimin hangi yollarla hakem akademisine getirildiği gibi bütün tartışmaları, kavgaları bırakarak söylüyorum. Akademi kavramı belki de Türk hakeminin kurtuluşu için en önemli noktalardan biri olacak. Çünkü rakip analizi, futbol analizi, hakem analizi, performans analizi, VAR simülasyonları pek çok bilimsel yöntemin kullanıldığı bir yapı olarak kuruluyor. Ve belki de bütün bu kargaşanın, senaryonun en iyi tarafı bu olacak.